Sadıka, hadi hazırlan dönüyoruz.
Hünkâr gelecek.
Ne hünkâr gelecek? Gelmez artık. Hünkârımız ailesiyle birlikte haremde.
Ama ben halvet...
Hala halvet diyor. Halvet mi kaldı? Görmüyor musun sen olanları? Hadi düş önüme düş. Hadi. Aç kapıyı aç.
Sümbül Ağa!
İbrahim Paşa'm. Hadi siz gelin.
Nedir bu?
Ne nedir bu paşam?
Ben sana ne dedim? Benden habersiz kuş bile uçmayacak demedim mi?
Size malumat verecektim paşam. Yoktunuz. Valide Sultan hazırlamamızı istedi Sadıka Hatun'u. Halvete götürmemizi buyurdu.
Valide Sultan mı?
Evet. Emir büyük yerden olunca ne yapabilirim ki Paşa Hazretleri?
Git. Git!
Nedir bu hal Sadıka Hatun?
Nereden geliyorsun böyle süslenmiş?
Kime süslendin böyle? Yoksa halvete mi gittin?
Hünkârımız almaz bunu koynuna.
Sen ne diyorsun? Ne, ne?
Çekilin hadi. De bakayım. Nereden geliyorsun sen?
Ben diyemem. Yasak.
Nasıl? Kim koydu yasağı? Ben yasak koymadım. Sümbül Ağa mı yasak dedi?
Ben baktım, ateşi yok. İyi maşallah.
Maria, senin aklın nerede? Nasıl bırakıp gittin oğlumu?
Mihrimah'ın karnını doyurmaya geldim. Hemen gidecektim. Giderken de Gülşah'ı tembihledim.
Kurda kuzu emanet ettin. Oğlum ölüyordu.
Fenalık düşünme Hürrem. Mahidevran kurtardı onu.
Hadi uyut Mehmet'i.
Oh, oh maşallah şehzademiz iyi. Mahidevran Sultan'a teşekkür ettiğini duydum. Çok sevindim. Eskiden olsa sen yaptın diye demediğini bırakmazdın.
Bu saray beni kendine benzetiyor. Fena mı? Öğreniyorum işte. Sen hep dedin ya bana.
Değiştin yani. Artık kavga gürültü yok öyle mi?
Yok. Söz verdim kendime. Öyle. Ne olursa olsun. Ben bir sultan gibi olacağım.
Peki madem, sana bir şey söyleyeceğim.
O neymiş?
Sadıka.
Ne olmuş ona? O da mı öldü yoksa?
Neden ölsün?
Ayşe'nin katili bulunmadı. Katil bu sarayda dolaşıyor. Korkmuyor musun?
Yok. Öyle bir şey değil. Sadıka halvete gitmiş.
Nasıl olmuş bu?
Dur, hemen hallenme. Siz Valide Sultan'la At Meydanı Sarayı'na gittiğiniz vakit.
Kim istedi bunu? Hünkârım mı?
Yok. Valide Sultanımız buyurmuşlar.
Tamam. Şimdi anladım. Validem beni bunun için götürdü saraya. Uzaklaştırdı.
Kızma. Halvet olmamış ki. Şehzadelerin hadisesi olunca hatunu göndermişler.
Halvet olmadı. Oyun bozuldu mu?
Eh, çok sevinme. Yakındır. Valide Sultan kafasına koymuşsa yapar.
Neden düşmanlar bana? Neler yapıyorlar böyle? Ben susuyorum, biat ediyorum. Ama onlar durmuyorlar.
Hürrem Sultan, sen sükunetini bozma. Nezaketini koru.